Kısa kestirdiğiniz saçlarınızdan pişman oldunuz. Ya da başka bir nedenlerden dolayı saçlarınızı bir an önce uzatmak istiyorsunuz. İşte bu video tam size vereceğimiz yöntemler ile saçınızı sağlıklı bir şekilde uzatabilirsiniz. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Biyotin, iki üç adet biyotin tableti, zeytinyağı ve Hindistan cevizi yağı. Tabletleri ezin ve tozu zeytinyağı ve Hindistan cevizi yağı ile iyice karıştırın. Bu karışım ile saç diplerinize masaj yapın ve tüm saça uygulayın. Gece boyunca bekletin. Sabah saçlarınızı yıkayın. Biyotini saçlarınıza haftada iki kez uygulayabilirsiniz. Biyotin, yeşil yapraklı sebzelerde bulunan ve suda çözülebilen bir B vitaminidir. B vitamini eksikliği saç dökülmesine neden olmaktadır. Bu takviyeler saç köklerinizi yenilemesine yardımcı olacak, saçlarınızı daha dolgun ve sağlıklı hale getirecektir. Pirinç suyu. Pirinç suyu saç derisini ve saçı besleyen E vitamini, K vitamini, B altı vitamini ve protein içerir. Gerekli malzemeler: yarım su bardağı pirinç, iki su bardağı su. Pirinci iki saat suda bekletin. Beklettikten sonra pirinci süzün ve saç diplerinize masaj yaparak saçınızın tamamına uygulayın. Bu yöntemi akşam yatmadan önce yapın ve sabah kalktığınızda şampuanla yıkayın. Yeşil çay. Yeşil çay, saç dökülmesini önleyen ve saç uzamasını arttıran antioksidanlar açısından zengin bir bitkidir. Gerekli olan malzemeler: bir sallama yeşil çay poşeti ve iki su bardağı sıcak su. Çay poşetini yedi sekiz dakika sıcak suda bekletin. Saç diplerinize masaj yaparak saçınızın tamamına sürün. bir saat açık kalacak şekilde saçınızda bekletin ve ılık su ile durulayın. Bu yöntemi de her duş öncesi kullanabilirsiniz. Patates. Patates A, B ve C vitamini bakımından zengindir. Saçlarınız için oldukça besleyici besinler içerir. Bir adet patatesi rendeleyin ve blenderdan geçirerek suyunu çıkarın. Bu suyu saç diplerinize masaj yaparak ve saçınızın tamamına sürerek yarım saat bekleyin. Ve saçınızı şampuan ile yıkayın. Patates suyunu her yıkamada uygulayabilirsiniz. Zerdeçal. Zerdeçalın içinde bulunan ve ana bileşen olan kurkumin, saç derisine ve saçlara birçok faydalı etki sağlar. Gereken malzemeler: üç dört yemek kaşığı zerdeçal tozu, bir bardak süt ve iki yemek kaşığı bal. Zerdeçal tozunu, balı ve sütü iyice karıştırın. Bu karışımı yaptıktan sonra saç diplerinize masaj yaparak uygulayın. Saçınızda otuz dakika bekletin. Şampuan ve ılık su kullanarak yıkayın. Bunu da haftada bir veya iki kez tekrarlayın. E vitamini. E vitamini saçları derinlemesine nemlendirir, saç dökülmesini azaltır ve yeni saç oluşumunu sağlar. E vitamini saç derinizdeki kan dolaşımını hızlandırır. Bu da E vitamininin sağlıklı saçları için ihtiyacı olan besinleri kökten uca doğru taşımasına yardımcı olur. Peki E vitamini ampulü saça nasıl uygulanır? on beş yirmi adet E vitamini ampulünü alın ve bir kabın içerisine dökün. Eğer katı bir kıvam alırsa zeytinyağı ile seyreltebilirsiniz. Saç derinizden başlayarak tüm saçınıza uygulayın. Vitamini saçlarınızda otuz dakika bekletin. Sonra saçlarınızı yıkayın. Bunun yanı sıra E vitamini içeren şampuanlar da kullanabilirsiniz. Paraben ve sülfat içermeyen E vitamini içeren doğal bir şampuan saç bakımınıza olağanüstü katkılar sağlayabilir. Bu tür yararlı içeriklerin devamı için beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ayrıca ekranın sağında ve solunda çıkan içeriklerimize de göz atabilirsiniz.